Herkes dağılmış amına koyayım.
Kanka vallahi bakalım ya.
Kemal ben bir kupon yaptım. üç yüz liraya dört yüz bin lira alacağım. altmış iki.
O neymiş lan?
Vallahi Sevilla City ma...
dört yüz bin aldı, sana bir araba aldırayım ben.
Yok eyvallah eyvallah. Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah dostum. Benfica maçını tutturmuşum. Sevilla maçı okey. Madrid değil. Celtic Shakhtar de... karşılıklı gol vermiştim buraya.
Setişekler ne lan? <laughs>
<laughs> Milan orası bir şey yapma yapma.
Attım ananı sikeyim.
Chelsea maçında bir buçuk üst oynamıştım. Bu da okey. City maçı değil şu an. Bir de Paris de alır dedim ben direkt. Yok Paris maçını oynamamıştım. Oğlum Kemal.
Ha.
Oğlum bir dakika. Bir dakika bir dakika.
Ananı sikeyim yatmış ya.
Ne aldım ananı sikeyim korkudan. Dur. Chat bir, bir saniye istiyorum sizden.
Oğlum gelecek mi lan? Hay.
Kemal.
Bak şakası yok ha.
Dur bir siteye bir gireyim mi ya dur.
Siteye gireyim derken.
Bir dakika hangi maçta tutturduğuma bakacağım bir.
Ya bu işte kupon al al attım. Kral al.
Girmişken bir yüzük de dede.
<laughs> Ya rahat dur amına koydum.
<laughs>
Arkadaşlar. Ee, bir dakika. Benfica maçına bir buçuk üst oynamışım almışım. Yatmış, yatmış.
Tamam. Na <laughs> ne oldu ya? Almışım yatmış dedin.
Milan Salzburg maçına yok Milan ne maç? Milan kimle oynadı bugün?
Milan bakayım.
Milan Zagreb maçına karşı karşılıklı gol oynamışım.
Dinamo, Dinamo Zagreb.
Milan'a güvenmediğim için.
Tamam dur, daha daha olmamış ki.
Aa! Bitmemiş.
üç sıfırda. Bitmemiş altmışıncı dakika.
Yemin ederim, yemin ederim bak anlatıyorum.
Bu maç izlenir aga.
Aa, Real Madrid maçı gelmiyor.
Nasıl gelmiyor?
Real Madrid maçına bir buçuk üst Real Madrid alır demişim. Bir buçuk üst tutmuş ama Madrid alırsa gelir. iki bir yeniliyor şu an. Onun haricinde
Tamam da oğlum daha altmış üçüncü altmış üçüncü dakikada.
şöyle Kemal anlatıyorum. Milan bir maç pardon Milan e, maçına Zagreb gol atarsa geliyor orası da. Madrid maçı yenerse geliyor. Diğer hepsi tutmuş.
Milan nereye ya amına koyayım?
Milan diyor.
Milan, Milan, Milan.
Hocam Milan şimdi bak şöyle.
Aç.
Milan'da e, adam gol atarsa karşı takım o tutuyor.
Ha. Tamam.
E, burada olay bence o olur. O gelir gibi. Burada olay Real Madrid'in kazanması. Çünkü iki birden üç iki yapması lazım.
Bir tane daha kupon yapmışım Kemal. Ee, yirmi lira oynamışım.
Evet.
yirmi beş bin lira alıyorum. Chelsea maçına dokuz beş üstü korner oynamışım gelmiş. Mesela. Paris maçı gelmiş. Leipzig maçına da oynamışım burada. Leipzig'i oynamışım. Doğru mu söyledim bilmiyorum takımı. Leipzig alır demişim.
Red Bull Leipzig doğru. Doğru Leipzig.
Şu an doğru gidiyor o da.
Ha, o gelmeyebilir. Milan maçını Milan maçını şu olayı anlatıyorum.
Niye?
Milan maçının skorunu tutturmuşum şu an. üç sıfır tut demişim maça. O gelmiş. Ama Dortmund City maçına City üç bir alır demişim. Bu sürpriz kupon oynamışım bunda kanka. Bu gelmiyor.
Oğlum o kadar tutturup Dortmund'a niye sen
Evet. Ne kanka ne bileyim bugün hani şansı oynayayım demişim.
City üç bir alır mı demişsin bir de.
City üç bir alır demişim. Milan maçında da Milan üç sıfır alır demişim.
Amına koyayım, Milan üç sıfırı tek oynadığını düşünsene.
Bak bu da Milan demeye başladı.
Kanka of. Milan. Milan. Bakalım ya.
Milan.
Bakalım hocam hayırlısı gelirse artık yani şöyle o kupon gerçekten gelirse süper olur. Ve bir sürü maç tutmuş amına koyayım.
Çete bir monitör dedin zaten.
Chat'e bir monitör dedik. Zagreb bir gol atsın chat. Madrid maçı kazanırsa size bir monitör daha, tamam mı lan? Söz bak. Aa, City'nin de yenmesi lazım. Bir buçuk üst yenmesi lazım bir de City'nin. Onu unuttum.
<laughs> Ama zaten- arkadaşlar gidin monitörünüzü kendiniz alın amına koyayım.
<laughs>
Bu gelmez, ben size söyleyeyim.
Ya kanka City yani abi nasıl Dortmund'a gol atamıyor ya City?
<laughs> Hayır, yatmış demek oluyor zaten, anladın mı?
Kemal'im hayır hayır bak şöyle düşün.
üç maçta tutmamış orospu çocuğu.
<laughs> Hayır şöyle düşün orası bir şey. Bir de, bak bir dakika bir dakika dur. Benfica maçını bir buçuk üst yapmışım. Benfica alır demişim, Benfica tutmuş. Tamam mı? Sevilla maçı tutmuş.
Evet.
Celtic maçı tutmuş. Ee, Chelsea maçı tutmuş. üç maç kalmış. dörde üç aslında şu an. Anladın mı?
Doğru, doğru.
Bone'nin yazıya baksana Eray.
Ne yazmış bu ne? City penaltı kaçırdır amına koyayım.
<laughs> Kaçırdı.
O ne demek ya bu ne?
<laughs>
Kaçırdır ne ya? altı maç mı oynadın? Evet. Ya oğlum. Gelir mi lan Kemal?
Vallahi neden olmasın kanka, inşallah.
Bak.
İnşallah kanka.
City.
İnşa Çünkü inşallah da yanlış oluyor biraz.
<laughs> Kanka Zagreb bir gol atsın lütfen rica ediyorum.
<laughs>
Real Madrid maçı kazansın. City de şu maçı üç sıfır kazansın. Daha hiçbir şey istemem.
Eray bak nereye giriş yaptım.
Ha. Nereye?
Özele bak.
Bakayım.
Başlıyoruz mu?
Bakayım mı? Ha oğlum ben bunu izledim bugün. Bak bak Boomer'a bak. <laughs> Bak.
Gördün? <laughs>
Tribe birime girmiş orospu çocuğu bak bak. Kemal bugün Baran ne diyor biliyor musun?
Ne diye?
Kanka şıkları değiştir de hoca çaldığını anlamaz.
Bak bak. Bak Baran'a Baran diyor ki Kemal diye benden çalmış. Baran'ınkine bak bak. Pantolonla basketbol oynuyorum.